Abi çok çok iyiyim. Sağ ol, iyi dileklerini iletiyorum. Ee, Mannheim Cengiz Alfa yirmi sekizin mekandayım. Ee, selamını ileteceğim. Abi bu arada geçen Doğan Beyli'nin yanındaydım, ayrılmışsın. Yakalayamadık seni. Özlendin abi, bilesin.
Aynen öyle. İnşallah denk geliriz. Bunu bir beşlik bozarız. Sıkıntı yok kardeşim. Gönüllerdesin her zaman.
Allah razı olsun abi. Ben mike'ı bırakacağım. sıfır bir daim burası. A-, e, Mannheim Alfa yirmi sekiz mekan, konuşan Mareşal yirmi sekiz mobil.
İçine nur yağsın. <laughs>
Eyvallah kardeşim, görüşürüz. Allah'a emanet.
İçine nur yağsın diyeceğim mecbur.
Evet, tüm istasyonların içine nur yağsın inşallah. sıfır bir daim abi. Allah'a emanet ediyorum.
Allah Allah.
Mike ortada. Mareşal yirmi sekiz mobil, Mannheim Almanya sıfır bir daim.
Eyvallah. Görüşürüz abi. Saygılarımla. Görüşürüz. Mannheim. Alfa yirmi sekiz merkez. Konuşan istasyon Mareşal yirmi sekiz. sıfır bir daim mobil. Burası Macaristan. yetmiş üç.
Teşekkür ederim. Ee, güzel abim. Çokça selam ediyorum. Şöyle kendime de alayım. Evet, burası Alfa yirmi sekiz. Mikrofonu öbür arabaya uzatan adam. <laughs>
<laughs>
Oldu, çok çok selam olsun. sıfır bir daim Alfa yirmi sekiz ve Mareşal yirmi sekiz grup. Allah'a emanet ol.
Eyvallah Cengiz'im. O zaman öpüyorum seni. Allah'a emanet.
Dur dur.
Araba
Plakayı alacağım.
Burası Macaristan.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Evet, plakamız belli. Mekan da belli. İçindeki de Hasbi abi. <laughs> Allah'a emanet olun inşallah. Selamünaleyküm. Videonu izle. Canlı yayın aldık seni Daim abi.
Allah'a emanet ediyorum.
Eyvallah, eyvallah. Güzel abim benim. Allah razı olsun. Güzel insan. Sinan oraya size. Nasip olmadı. Tekrar gelemedim o tarafa.
<laughs>
Uzun zamandır bu bölgede çalıştırıyorlar. İnşallah nasip olur bir gün.
Abi beklerim her daim. Baş üstüne. Her daim beklerim. sıfır bir daim. Her daim beklerim, içine nur yağsın. Allah'a emanet ol.
Ay maşallah.
Burası Mareşal yirmi sekiz ve operatör Cengiz Ay Alfa yirmi sekiz grup. Arabadan arabaya mikrofon atan adam. <laughs> Allah'a emanet olun.
Süper. Bu süperdi vallahi billahi.
Hadi selamünaleyküm.
Hoşça kal. Selametle Cengiz'im.
Allah'a emanet.
Sağ olasın.